Dorian Gray'in Portresi, Oscar Wilde. Bölüm 7. Nedendir bilinmez, o gece tiyatro kalabalıktı. Kapıda duran ihtiyar Yahudi pişkin pişkin sırıtıyordu. Dorian Gray'i görünce her zamanki yapmacık tavrıyla onu selamladı. Bu Dorian'ın ondan daha fazla nefret etmesine neden oldu. Oysa Lord Henry bu yaşlı adamdan hoşlanmıştı. Tanıştılar. El sıkıştılar ve havadan sudan sohbet etmeye başladılar. Hallward'ın içindeki sıkıntı bir türlü geçmek bilmiyordu. Üzerlerindeki ceketlerini çıkararak girişte bulunan vestiyere bıraktılar. Yan tarafta bulunan kadınlar rahatsız edecek şekilde gülüyorlardı. "Ne kadar mükemmel bir yer seçmişsin," dedi Lord Henry. "Evet," dedi Dorian Gray. "Onu bulduğum yer burası. O rol yapmaya başladığında her şeyi unutacaksınız. Bu kaba saba insanlar o sahnedeyken bir bir yok olacak gözünüzün önünden. O insanları büyülüyor, onların ruhlarına hitap ediyor ve herkes onu kendisinin yakın bir akrabası gibi hissediyor." "Yakın akrabası mı? O, bu kadarını ummuyordum," dedi Lord Henry, etrafındaki insanları göz ucuyla incelerken. "Ona aldırma Dorian," dedi ressam. "Ben senin ne demek istediğini anladım. Senin sevdiğin kız olağanüstü olmalı. Seni bu denli etkileyebildiğine göre aynı şeyi diğer seyirciler için de yapabiliyordur mutlaka. Eğer o senin beğenine layık ise bütün dünyanın beğenisine layıktır. Bu evlilik tamamen doğru. Ben ilk önce böyle düşünmemiştim fakat şimdi onaylıyorum. Tanrı Sybil Vane'i senin için yaratmış olmalı." "Teşekkürler Basil," dedi Dorian Gray iç rahatlaması ile. "Senin beni anlayacağını biliyordum zaten. Harry çok alaycı bir insan. Beni korkutuyor. Ha, işte orkestra yerini alıyor. O korkunç bir şey ama merak etmeyin. Sadece 5 dakika sürecek. Sonra perde kalkacak ve siz benim yaşamımı vereceğim kızla karşılaşacaksınız." Bir çeyrek saat sonra alkışlar arasında Sybil Vane sahneye çıktı. Gerçekten çok hoş bir görünümü vardı. Lord Henry onun şimdiye kadar gördüğü en güzel yaratıklardan biri olduğunu düşündü. Buğday rengi bir teni ve etkileyici gözleri vardı. Kalabalığa gülümserken yüzünde güller açıyordu sanki. Dudaklarının titrediği uzaktan bile anlaşılabiliyordu. Basil Hallward ayağa kalkarak onu alkışlamaya başladı. Bir rüyadaymışçasına hareketsiz kalan Dorian gözünü bile kırpmadan ona bakıyordu. Lord Henry gözlüğünün arkasından onu gözetliyordu.
Sahne Capulet'in eviydi. Dinsel elbisesi içinde Romeo, Mercutio ve diğer arkadaşlarıyla içeri girdi. Orkestra hafif bir müzik çalıyordu. Dans başladı. Çoğu yeteneksiz diğer oyuncuların arasında Sybil Vane mükemmel bir yaratık gibi duruyordu. Bir çiçeğin suyun içinde olduğu gibi dans ederken vücudu salınıyordu. Boynu beyaz bir laleyi andırıyordu. Elleri fil dişinden yapılmış gibiydi. Gözleri Romeo ile karşılaşana kadar neşesiz bir görünümü vardı. Sonra dudaklarından birkaç satırlık bir şiir döküldü. İyi rahip, sen elinle yanlış şeyler yapıyorsun ki o düşkünlüğü simgelemektedir. Azizlerin elleri rahiplerin ellerine dokunur ve avuç avuç kutsal rahibin öpücükleri. Bu dizeleri söylerken yüzünde yapay bir ifade vardı. Sesi çok narin olmasına karşın vurgulaması tamamen yanlıştı. Şiirin bütün anlamı kaybolmuştu. Onu izlerken Dorian Gray'in yüzü soluklaştı. Şaşkın ve sinirli görünüyordu. Arkadaşları onun hakkında hiçbir şey söylemiyorlardı. Umduğu tepkiyi bulamadığı için hayal kırıklığına uğramıştı. Yine de gerçek denemenin Juliet'in balkon sahnesinin bulunduğu ikinci perde yapacağını düşünmüştü. Bunu beklediler. Eğer onda da başarısız olursa yapacak bir şey kalmıyordu. Kız ay ışığında çok çekici görünüyordu. Bunu kimse inkar edemezdi. Fakat rol yapması dayanılacak gibi değildi. Ve devam ettikçe daha da kötüleşiyordu. Jestlerin çok yapmacık olduğu ilk bakışta anlaşılabiliyordu. Söylemesi gereken sözleri gereğinden fazla vurguluyordu. Gecenin maskesi yüzümdeyken yanaklarımda bakire bir kızartı belirir. Sen benim konuştuğumu duyduğun için şeklinde güzel dizeler onun dudaklarında ikinci sınıf bir öğretmenden ders almış bir okul öğrencisi düzeyinde söylenmişti. Balkon sahnesine gelindiğinde ise seni sevmeme karşın bu gece seninle mutlu değilim. Her şey öyle acele, öyle tedbirsiz, öyle ani ki. Tıpkı bir şimşek çakması gibi. Önce biri şimşek çakıyor, tatlım iyi geceler diyebilir. Bu yazın olgunlaşmamış nefesinin aşk tomurcuğu olabilir. Belki bir sonraki karşılaşmamızın güzel çiçeğidir. Dizeleri onun ağzından sanki ona hiçbir şey ifade etmiyormuş gibi dökülmüştü. Buna sanat demek mümkün değildi. Kız tartışmasız olarak başarısız olmuştu. Sıradan eğitim görmemiş izleyiciler bile oyundan kopmuştu. İlgi kaybolmuş ve herkes birbiriyle fısıldamaya başlamıştı. Salonun arka tarafındaki Yahudi yönetici sinirinden ne yapacağını bilemiyordu. Hareketsiz duran tek kişi kızın kendisiydi. İkinci perde sona erdiğinde bir ıslık dalgası duyuldu. Lord Henry ayağa kalktı ve "Bu çok güzel bir kız ama rol yapamaz. Hadi gidelim Dorian," dedi.
Ben oyunun tamamını seyredeceğim, diye yanıtladı genç adam, acı ve sert tonuyla. Vaktinizi aldığım için çok özür dilerim. Sevgili Dorian, sanırım Bayan Vane hastaydı, diye söze karıştı Hallward. Başka bir gece geliriz. Umarım hastadır, dedi Lord Henry. Fakat bana hissiz ve soğuk gibi geldi. Böyle konuşma Henry. Aşk sanattan çok daha önemlidir. Bence ikisi de basit olarak taklit şekilleridir, dedi Lord Henry. Her neyse, hadi gidelim Dorian. Burada daha fazla kalmamalısın. Kötü bir oyunculuk seyretmek sana iyi gelmez. Bunun yanında sanırım sen eşinin oyunculuk yapmasını istiyorsun. Onun Juliet'i tahtadan bir kukla gibi oynamasını istemezsin herhalde. O çok tatlı bir kız. Yaşam hakkında çok az şey biliyor. Tıpkı oyunculuk hakkında çok az şey bildiği gibi. O senin için ilginç bir deneyim olacak. Dünyada sadece iki çeşit büyüleyici insan tipi vardır. Kesinlikle her şeyi bilen insanlar ve kesinlikle hiçbir şey bilmeyen insanlar. Tanrım, ne olur böyle üzgün durma. Genç kalmanın gizi duyguları kontrol edebilmektir. Basil ve benimle kulübe gel. Sybil Vane'in güzelliğini içeceğiz. O çok güzel. Daha fazla ne isteyebilirsin ki? Gidin Henry, dedi genç adam. Ben yalnız kalmak istiyorum. Ah, kalbimin kırıldığını görmüyor musunuz? Onun gözlerinden yaş akıyordu. Dudakları titremeye başlamıştı. Ellerini yüzüne kapadı. Hadi gidelim Basil, dedi Lord Henry nazik bir ifadeyle. İki adam birlikte dışarı çıktılar. Birkaç dakika sonra uyarı zili çaldı ve üçüncü perde başladı. Dorian Gray soluk görünüyordu. İzleyicilerin yarısı salonu terk etmişti. Tam bir fiyasko yaşanmıştı. Son perde neredeyse boş bir salona oynanacaktı. Bu perde de biter bitmez Dorian Gray hemen kulise koştu. Kız yüzünde bir zafer ifadesiyle orada tek başına duruyordu. Gözleri alev alevdi. Üzerinde bir parlaklık vardı. Gülümsüyordu. Bu gece ne kadar kötü oynadım değil mi Dorian? Dedi. Çok kötü, dedi adam. Gerçekten çok kötüydü. Hasta mısın? Neler olduğunu anlayamıyorum. Ne kadar acı çektiğimi bilemezsin. Kız güldü. Dorian, dedi. Sesinde bir iç burukluğu hissediliyordu. Dorian, anlaman gerekirdi fakat şimdi anlıyorsun değil mi? Neyi anlamak? Diye sordu genç adam kızgınca. Neden benim bu gece böyle kötü olduğumu? Neden benim her zaman kötü olacağımı? Neden benim bir daha oyunculuk yapamayacağımı?
Adam omuzlarını silkti. Sanırım sen hastasın. Hastayken tabii ki oyunculuk yapamazsın. Kendini komik duruma düşürüyorsun. Arkadaşlarım sıkıldılar. Ben sıkıldım. Kız onu dinlemiyordu bile. Kendinden geçmiş gibiydi. Sonra, "Dorian, Dorian," dedi. Seni tanımadan önce oyunculuk benim yaşamamın tek gerçeğiydi. Sadece tiyatroda yaşıyordum. Bunun tamamen doğru olduğunu düşünüyordum. Bir gece Rosalind'dim, diğer gece Portia. Beatrice'in neşesi benim de neşemdi. Cordelia'nın üzüntüsünü ben de yaşıyordum. Her şeye inanırdım. Benimle birlikte oynayan sıradan insanlar benim her şeyimdi. Dekor benim dünyamdı. Bütün bunların gerçek olduğunu sanıyordum. Sonra sen çıktın ortaya. Ah benim güzel aşkım. Ve benim ruhumu bu hapishaneden çekip çıkardın. Sen bana gerçek gerçekliğin ne olduğunu öğrettin. İlk kez bu gece ben her zaman oynadığım oyunun aslında ne kadar sahte ve boş olduğunun farkına vardım. Artık Romeo'nun çirkin, meyve bahçesinin ise yalan olduğunu biliyorum. Söylediklerim gerçek olmaktan çok uzaktı. Sözcüklerim söylemek istediğim sözcükler değildi. Sen bana bütün sanatın bir yansıma olduğunu gösterdin. Aşkın ne demek olduğunu senin sayende anladım. Aşkım, aşkım, cazibeli prens. Yaşamın prensi. Sen bütün sanatların olabileceğinden daha fazla bir varlıksın. Oyunun kuklaları ile ne yapabilirim ki ben? Bugün bir şeylerin benden uzaklaşıp gittiğini anladım. Mükemmel oynayacağımı sandım ama hiçbir şey yapamadığımı fark ettim. Birdenbire dünya başıma yıkıldı sanki. Islık seslerini duydum ve güldüm. Onlar aşkın ne demek olduğunu nereden bilsinler? Beni götür Dorian. Ben sahneden nefret ediyorum. Böylesine aşıkken oyunculuk yapamam. Bunu görmen gerekir. Dorian Gray kendini kanepeye attı. Sen benim aşkımı öldürdün, diyebildi zorlukla. Kız endişeyle ona baktı. Sonra güldü. Bir şey söylemedi. Onun yanına gelerek minik parmaklarıyla saçına dokundu. Önünde diz çökerek sevdiği adamın ellerini dudaklarına götürdü. Dorian Gray ayağa fırladı. Kapının yanına gelerek "Evet," dedi. Sen benim aşkımı öldürdün. Sen benim hayal gücümü harekete geçirmiştin. Fakat artık bunu yapmaktan çok uzaksın. Seni sevmiştim çünkü mükemmeldin. Çünkü bir dahiydin. Çünkü büyük şairlerin rüyalarını anlıyordun ve onlara sanatın biçimini veriyordun. Bütün bunları yok ettin.
Tanrım, sana aşık olduğum için ne kadar aptalım. Artık benim için hiçbir şey ifade etmiyorsun. Seni bir daha görmeyeceğim. Bir daha hiç düşünmeyeceğim. İsmini bile anımsamayacağım. Bir zamanlar benim için ne ifade ettiğini bilemezsin. Neden? Ah, bunu düşünmeye bile dayanamıyorum. Keşke seni hiç görmemiş olsaydım. Sen benim yaşamamın romantizmini mahvettin. Aşk hakkında ne kadar az şey biliyorsun. Sanatın olmadan sen bir hiçsin. Ben seni ünlü yapabilirdim. Bütün dünya sana hayran olurdu. Ama şimdi güzel yüzlü 3. sınıf bir aktris olarak kalacaksın. Kız bembeyaz oldu ve titredi. Boğazına bir şeyler düğümlenmiş gibiydi. Sen ciddi misin? Sen ciddi değilsin, değil mi Dorian? Diye mırıldandı. Sen rol yapıyorsun. Rol yapmak mı? Bunu sana bıraktım. Sen çok iyi yaparsın onu, diye yanıtladı sertçe. Kız yavaşça doğruldu. Acı çektiği her halinden belliydi. Ellerini onun kolunun üzerine koyarak ona baktı. Adam kızın elini itti ve "Dokunma bana!" diye bağırdı. Kız sessizce inledi. Dizlerinin bağı çözüldü. Yere yığıldı. "Dorian, Dorian beni bırakma!" diyebildi güçlükle. Ben iyi rol yapamadığım için çok üzgünüm. Oyun boyunca seni düşünüyordum. Fakat deneyeceğim gerçekten. Seninle öpüştüğümüzden beri kendimi bir türlü toparlayamıyorum. Beni tekrar öp aşkım. Lütfen beni bırakma. Buna dayanamam. Ah, beni bırakma. Kardeşim, hayır neyse. O bunu söylemek istememişti. Ama sen, ah, bu gece için beni bağışlayamaz mısın? Çok çalışıp kendimi geliştireceğim. Bana karşı bu kadar zalim olma. Çünkü ben seni dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Sen tamamen haklısın Dorian. Ben kendimi bir sanatçı olarak göstermeliyim. Lütfen beni bırakma. Dorian Gray güzel gözleriyle ona baktı. Dudak büktü. Sybil Vane ona aşırı duygusal geliyordu. Ağlaması ve iç çekişi canını sıktı. Ben gidiyorum, dedi sonunda. Sana karşı kaba olmak istemiyorum fakat seni tekrar göremem. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Kız sessizce ağlıyordu. Hiçbir şey söyleyemedi. Son bir umutla ona bakıyordu. Ama adam döndü ve odayı terk etti. Birkaç dakika içinde tiyatro binasından ayrılmıştı. Nereye gitmesi gerektiğini bilmiyordu. Karanlık caddelerde aylak aylak dolaşmaya başladı. Gördüğü evler onun gözüne korkunç gözüküyordu. Etrafında hangi evlerden geldiği bilinmeyen boğuk sesler vardı. Sarhoşlar yalpalaya yalpalaya birbirleriyle çene çalıyorlardı.
Kapı önlerinde onu meraklı gözlerle izleyen çocuklar vardı. Şafak sökerken kendisini Covent bahçesine yakın bir yerde buldu. Karanlık kaybolmuştu. Gökyüzü aynı bir inci gibi görünüyordu. Temizlenmiş boş caddelerde tam bir ıssızlık yaşanıyordu. Havada yan taraflardaki bahçelerden gelen ağır bir çiçek kokusu vardı. Bu güzel koku onun acısını biraz dindirmişti. Etrafta yavaş yavaş insanlar belirmeye başlamıştı. Bir satıcı ona kiraz ikram etti. Birkaç kiraz alıp parasını vermek istedi. Satıcı parayı kabul etmeyerek yanından uzaklaştı. O giderken kirazları yemeye başlayan Dorian, satıcının davranışını düşünüyordu. Bütün gece sokaklarda yürümenin yorgunluğu yavaş yavaş üstüne çökmeye başlamıştı. Sandık sandık çiçek ve meyve taşıyan çocuklar gürültü çıkararak yanından geçtiler. Büyük limanın girişi önünde yanlarında kocaman sepetleri olan kadınlar gelen çiçekleri bekliyorlardı. Yük arabalarının kuvvetli atları kaba taşların üzerinde ağır ağır ilerliyorlardı. Onlar adım attıkça boyunlarındaki çanların çıkardığı sesler sabahın bu erken saatinde bile birbirleriyle kavga etmekten geri durmayan liman işçilerinin küfürlü konuşmalarına karışıyordu. Bir süre sonra bir araba kiralayıp evine gitti. Kapının önünde biraz oyalandı. Gökyüzü berraktı. Evlerin çatıları gümüş gibi parlıyordu. Karşıdaki binaların bazılarının bacalarından duman yükseliyordu. Koyu dumanlar sedef renkli havaya karışıyorlardı. Verandanın tavanına asılı büyük feneri artık sabah olduğu için söndürerek içeri girmeye hazırlandı. Hala derin bir iç sıkıntısı çekiyordu. Şapkasını ve pelerinini masanın üzerine rastgele fırlattı. Kütüphanenin yanından geçerek yatak odasına gidiyordu. Burası onun yeni yeni gelişen zevkine uygun olarak özenle dekore edilmişti. Duvarda ilgi çekici bir Rönesans gobleni asılıydı. Bu anda gözü duvarın yanında duran Basil Hallward'ın kendisi için yaptığı portreye takıldı. Şaşırmış görünüyordu. Ceketini çıkarırken tereddüt ederek resme baktı. Dikkatle inceleyince yüzündeki görünümün biraz değiştiğini fark etti. İfadesi değişmiş görünüyordu. Dudaklarında bir zalimlik edası var gibiydi. Ne yapacağını şaşırmıştı. Kendisine bir kadeh içki doldurdu. Bir yudum da içti. İkincisini doldurdu. Bunu da kafasına dikmek üzereyken aniden portrenin yanına giderek ona tekrar uzun uzun bakmaya başladı. Daha önce fark etmediği korkunç gerçek apaçık görünüyordu. Bir sandalyeye çöküp düşünmeye başladı. Birdenbire beyninde bir şimşek çaktı.
Basil'ın stüdyosunda konuştukları aklına geldi. Portrenin genç kalacağı fakat kendisinin yaşlanacağı konusunda konuşmuşlardı. Son zamanlarda yaşadığı olayları düşündü. Onun güzelliğinde bir değişiklik olmamıştı. Bu görünüm ışığın vurma açısıyla ilgili bir göz yanılsaması olabilir miydi acaba? Fakat bu tür ihtimaller onu tatmin etmiyordu. Bunlar imkansızdı. Ortada bir gerçek varsa o da bu zalimlik ifadesinin portrede yüzüne yapışmış gibi durduğuydu. Zalimlik. Gerçekten öyle miydi? Bu kızın hatasıydı, onun değil. Onun büyük bir sanatçı olduğunu düşünmüştü. Ona bütün aşkını verebilirdi. Çünkü o çok büyük olacaktı. Fakat sonra kız onun düşlerini yıkmıştı. O yüzeysel ve değersiz biriydi. Sonra onun bir çocuk gibi ayaklarına kapanmasını anımsadı. Onu nasıl hissizce seyrettiğini anımsadı. Bunu neden yapmıştı? Böyle bir şeyi nasıl yapabilmişti? Ama o da acı çekmişti. Korkunç bir üzüntü içinde yaşadığı 3 saatlik oyun ona 100 yıl uzunluğunda gelmişti. Bu zaman içinde dayanılmaz acılar çekmiş, işkence görürcesine kıvranmıştı. Bunun yanında kadınlar acı çekmeye erkeklerden daha fazla alışkındırlar. Onlar duygularıyla hareket ederler. Düşündükleri tek şey duygularıdır. Bunu Lord Henry söylemişti kendisine. Henry gerçekten kadınların ne olduğunu biliyordu. Ne diye Sybil Vane için üzülmesi gereksin ki? O artık kendisine hiçbir şey ifade etmiyordu. Ama ya resim? Onun için ne söylenebilirdi? Bu resim yaşamının sırrını taşıyordu. Ona kendi güzelliğini sevmesini öğretmişti. Acaba kendi ruhundan nefret etmesini öğretir miydi? Bir daha ona nasıl bakabilirim diye düşündü. Hayır, bütün bunları uyduruyordu. Çok kötü bir gece yaşamıştı ve kafası allak bullaktı. Bunun etkisiyle resmin değiştiğini sanmıştı. Portrenin değişmesi mümkün değildi. Bunu düşünmek bile delilik olur, dedi kendi kendine. Resmi bir kez daha incelemeye karar verdi. Güzelliği, evet, güzelliği zalimce bir gülüşle bozulmuştu. Parlak saçları güneş ışığı ile parlıyordu. Mavi gözleri kendininkilerle buluştu. Sonsuz bir acı içini kaplamaya başladı. O değişmişti ve daha fazla değişecekti. Altın sarısı saçları griye dönüşecekti. Onun kırmızı ve beyaz gülleri ölmeye mahkumdu. İşlediği her günah nedeniyle resmin bir bölümü bozulacaktı.
Resmin değişip değişmemesi onun vicdanının yansıması olacaktı. Fakat artık günah işlemeyecekti. Günahın kendisini çağırmasına karşı direnecekti. Lord Henry'yi bir daha hiç görmemeye karar verdi. Her şey onun imkansız teorileri yüzünden ortaya çıkmıştı. Sybil Vane'e geri dönüp ondan af dileyecekti. Sonra onunla evlenip onu tekrar sevmeyi deneyecekti. Evet, bunu yapmak onun göreviydi. Kız kendisinden daha fazla acı çekiyor olmalıydı. Zavallı. Ona karşı çok zalimce ve bencilce davranmıştı. Onunla mutlu olacaklardı. Yaşamı onunla beraber saf ve güzel olacaktı. Kalktı. Pencereyi açmaya giderken portreye bir kez daha göz attı. Ne kadar korkunç diye söylendi. Dışarıdan gelen havayı içine çekti. Taze sabah havası onun içindeki tüm tutkuları harekete geçiriyordu. Sadece Sybil'i düşündü. Aşkı ona geri gelmişti. Onun adını tekrar tekrar aklından geçirdi. Sıra sıra şebnemlerle bezenmiş bahçede ötüşen kuşlar ona mutluluk verdi.